Yandım. Bir bere oynuyorum şu anda ben. Birlerde birer birer alıyorum. Birleri geçtim. Sıra ikilerde. Evet, taşın birini alıyorum. İkişer ikişer alacağım şimdi taşları. Evet. İkileri geçtim. Sıra üçlerde. Evet. Bir taşı tek alıyorum. Diğer taşları üç alıyorum. Üçleri de geçtim. Sıra dörtlerde. Evet, dörtlerde yandım. Sıra Şeyda'da. Al bakalım Şeyda. Kendi taşlarından mı oynayacaksın? Evet, birleri geçtim. Evet, ikilerde yandın Şeyda. Ben dörtlerde kalmıştım. Evet, dördünü de aldım şu anda. Beşlerdeyim. Beşlerde önce elimi böyle koyuyorum. Sonra taşları yere bırakıyorum. Bir tane taşı kendim alıyorum. Sen bir ebe taş seçiyorsun. Bu taşı tek seferde girdireceğim. Diğerlerini 3 seferde girdirme hakkım var. En son seçtiğin taşı girdirmek zorundayım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, üçüncü de girmediği için beşlerde kaldım. Sıra Şeyda'da. İkilerden devam ediyorsun. Evet, değdiğin için yandın. Evet. Taşım düştü, tekrarlayacağım. Ben bunu aldım. Hangi taşı seçiyorsun? Çabuk ol. Evet. Beşlerde yandım. Evet, ikileri de geçtim. Üçlerde sıra. Evet. Olmadı. Beşleri tekrar ediyorum. Hangi taşımız ebe? Evet. Evet. Bu taş da girdi. Bu taş da girdi. Ebeyi de tek taşla girdim. Evet. Bütün taşları topluyorum. Yardım eder misin Şeyda?
O tarafa geçerken eğilerek geçin.
Burada da var Şeyda. Evet. Bir tane daha ver. Dört tane verin taşı. Şunu ver. Beş taş. Beş taşı alıyorum.
Öğretmenim altınızda dursunuz.
Evet. Şu anda dört taş yakaladığım için 4 puanım var. Kapatabiliriz Alperen.